Yani sür dedim, üç dakika sürmez mi amına koyayım ya? Ya bir beş dakika kaçsaydım bari yani. Direkt patlanır mı ya?
Bu yeni nesil koltuklar. Bunlar desen değil.
<laughs>
Çok derin değil, ben sana bir merhem süreyim.
Tabii tabii.
Okudum hayvanı ya. Harbi abi on saniye falan sür. Chat klibi vardır illa ki, almıştır biri ya. on saniye sürmedi yani. Paket olduk amına koyayım.
O, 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 o.
Dur bir kovalamaca rolümüz.
iki.
Aynen aynen, ben de birine bakıyordum.
Renata'yı da çağırsana sana.
üç.
Sağ temper gelir misin?
Eyvah.
Yazıklar olsun. Hareket çekti bana. Kameralar burada.
Yok, yok, gel, gel
Bana ne hareket çekti. Poyraz abi.
Hayır.
İyi bak.
Ha dışarıdaymış elim, pardon. Lan Polis var, polis.
evet.
Polis Mehmet oğlum doluyuz Bahattin, yürü.
Dolu muyuz? Dolu muyuz? Ya sekerim amına koyayım.
Lan yürü ananı sikeyim, kaç kaç Bahattin. Ya Raylik beni bırak şurada, beni bırak şurada. İftara gideceğim bak. Beni bırak. Beni bırak, iftara gideceğim.
Bu gece meyhane.
Allah'a emanet.
Çaça'nın sesini duydum. Çaça lan o.
Müslüm, Müslüm.
Girmedi. Tetiklenmedi bu. Lan olmaz. <laughs> Çok iyi anlaşıyor karakterleri ya.
Bakayım bunu. E, şunu da bir söndür sen. Şunu söndür söndür. Söndür şunu.
Söndür.
Çekmiş orospu çocukları.
En son şey değil yine bana.
Levo günaydın.
Yakaladılar ya.
Aa. Aman onu görmedin, onu görme.
Teşekkür ediyorum.
Lan Fulya abla yaşlı amına koyayım, görmüyor. E, bunamış. Ne o normal yani.
Saru dayanamayıp direkt çekti herhalde.
Pıt diye gitti ya.
Fark ettim fark
Ayıp mı? Oğlum. Arkadaşlar Fulya abla yaşlı değil mi? Ben mi haksızım? Ben mi yanlış düşünüyorum? E gelmiş elli yaşına yeter de yani sen neyine FiveM roleplay falan. Neyine senin ya?
Jandarmalar var buralarda. Bizim köyde jandarma çoktu. Ananı siken nasıl geçemedin oğul öyle?
Vallahi geçti orayı. <laughs> Beklemiyordum.
Yo, bayağı iyi geçti geçemedin oğul oralarda. Ananı sikiveren oğul yavaş.
Durduracağım, paramı alacağım amına koyayım. Yakalayamıyorum ki amına koyayım. Öyle kaçıyor ki polis. Neyse bir piyasaya gireyim motel. Ananı sikeyim. Öldüm ki. Sen Evil'larla mısın? Yo. Ares şeyde çaçaların ekipte. Legal ekibindeyim. Ama çok fazla da değilim. Aa Metin amına koyayım.
Polis departmanından memur Demir, ellerinizi kaldırın ve birleştirin.
Tamam.
Hareket etmeyin, hareket etmeyin.
Ne?
Şahsı buldum, şahsı buldum.
Ne?
on dokuz Merdivenden aşağı iniyor.
Evet.
Yardım edin, merdivenden çıkıyor.
<laughs> Vallahi tabii ki çıkarsa.
Yeter.
Hareket etme, hareket etme.
Siktir.
Oha.
Arkadaş, Arkadaşlar kişi size zarar
Plays yaptı bir daha amına koyayım.
Ananı sikeyim.
verme gibi bir eğilimde bulunursa taser atabilirsiniz.
Ay.
Durun durun.
Kaldır ellerini. Kaldır ellerini. Memur Demir iyi misin? Kaldır ellerini.
Ne yapıyorsun çaça?
Aa, çaça.
Ha?
Hı.
Ha?
Ne yapıyorsun çaça?
Ne yapıyorsun çaça?
İyi yani olsun siz ne bilirsiniz?
Ananı sikeyim, ben Ege'yi unuttum. Ege. üç yüz altmış al. Dur.
Çok çabuk tokatlamıştı.
Yeğeniniz olduğu kesin.
Kesin bilgi.
Çünkü Falcon'u da güzel kaldırdı.
Burada çok terbiyesiz bir konuşma dönüyor ama henüz anlamış değilim.
Estağfurullah.
Böyle.
Evet.
Alış buna alış.
Alış.
Birlikte söylüyor, sikerim belanızı. Yaşamak sorun oldu, hayallerim kayboldu, keşfle doğdu. Bu gece ölümünü hissettim, kıskaç gözlerimi affettim, ciğerime çektim, üçgeme çekildim ben. Ay, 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 ciğerim çıktı. Ha, ha.
Bazı racon kesen insanların balık kadar beyni olmadığı için palet giydim. Hmm. <laughs> Dur onu da bir menümü söyleyeyim çocuğa ya. Şimdi Ege kardeş.
Buyurun benim.
Ben bu paleti niye giydim biliyor musun?
Neden?
Bazı insanların balık kadar beyni yok.
Adam. <clears throat> Oğlum bak her boku burada yiyeceğiz, tamam mı? Bu evi yaptırman için ben yardımcı, yardımcı da olurum sana. Biriktirdiğinde ödersin. Doğukan kardeşim hoş geldin. Amına koyayım bu evin içinde sürekli don bulacağız değil mi? Baran yayın yapmıyor şu an. Yiğit abi yayın yapmıyor. Abi normalle bir ya çünkü hızı da kesiyorsun şöyle fare yuvarlağıyla.
Ya sana dedi millet içirip içirip arkaya götürüyorlar.
İçer misin?
Aman.
Ya tövbe estağfurullah, nasıl kızlar ya.
Olur. Ver. Ben burada sabaha kadar gazoz içerim.
Kaça bırak.
Gazoz.
Olur.
Aynen aynen.
Olur olur. Olur ver ver ver. Aman.
Kızlar hadi bakalım dağıtın.
Ne oluyor ya?
Müşteri memnuniyeti bizim için bir numara.
Gazoz içer misiniz?
Siz teşkilat mısınız lan?
Her, şu anda her şeyi içerim biliyor musun?
İçeceğim hepsini.
Spin atmam var gibi benim. Hoppa. Hoppa. Onu da şey etseydim ben. He, edemiyoruz galiba. He, Hatun da yazıyor da.
Bak ben seni yakalayacaktım ama helikopter geldi şimdi seni bıraksam suç bana kalacak.
biz- Öyle mi diyorsun?
Yazık oldu.
Kötü oldu.
Vallahi bırakacaktım seni, biliyor musun?
Evet, vallahi kötü oldu.
Kader tabi, ne yapalım.
Evet evet. Bir dahakine anlaşalım ama ben sana numaramı vereyim.
Tamam şey yaparız onu. Halleşiriz, helalleşiriz.
Direkt anahtarla kargo teslim evin anahtarını yapayım. Sen departmandan gel al benim aracı.
Tamam.
Olur. İyi anlaştık.
Helalleşiriz o zaman.
Tabii tabii. İçeriden çık helalleşiriz ya.
He, bir de içerisi vardı değil mi? Diyorum ki bence pavyona gidelim.
Ee? Gidelim.
Nasılsa bekar bir adamım ben değil mi amına koyayım? Şimdi buradan pavyona siktir olup gitmeye başlıyorum. Ama üç yüz altmış, bir üç yüz altmışım daha var.
yedi yüz yirmi.
Al sana yedi yüz yirmi amına koyayım.
İşte bu. Aferin. Yatsıyı da kıldık yine. Bugün de Müslümanız.
E senin telefonu ne yapacağız biz?
He. Ver bir tane telefon bana. Ben orada hallederim bir şekilde.
Yok ki tel bir dakika bakayım deponun kilitli kalmıştı en son, bekle. Bir dakika.
dört beş gündür kaçıyorum zaten. Bir Karadeniz ağzı var. Lazım zaten. Ama karakteri de geçiyor abi ister istemez. Ey, ey. Oğlum bari sağ kolumdan kelepçeleseydin. Kaldım böyle.
<laughs>
Allah belanı versin Acun. Sana.
Yumruk olarak mı silah olarak mı?
Silah olarak.
falan çünkü.
Yanındakiler sıktı, bayağı sıktı hem de. Oğlum Arabayla adamın üstünden geçtim. Nasıl karşılık
Böyle bir şey oldu ya da Metin Şey verdi.
yani.
Falan bilgi olarak hani taradı falan dedi. Mahir'i.
Tamam.
Ta neredesin?
Haberiniz olsun.
Tamam, sıkıntı yok.
Nerede?
Ha, konum atacağım sana.
Ananı yok.
Oğlum ne oldu?
Ne diyorsun?
Kimsin?
Ares lan ben Ares.
Ares abi. İyi abi, gelenleri karşılıyordu. Sen ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun lan sikev?
Oğlum sike. Sike. Dur bakayım.
Dobruşkası başka.
Niye блядь?
Niye de блядь dobruşka? Tam sikev amına.
Ağzımdan kaçtı.
Блядь.
Ana.
Нахуй блядь. İçimde var oğlum, içimde.